654 bin 321 sonucunu verir? A 11 milyon 111 bin 111, B 111 milyon 111 bin 111, C 11 milyar 111 milyon 111 bin 111, D 111 milyar 111 milyon 111 bin 111.
Burada süre yoktu değil mi?
Süre kısıtlamanız yok.
Biraz düşünebilirim.
Evet.
İyi, tam düşünmelik soru bu zaten. <laughs>
Rahatça hesabınızı yapabilirsiniz.
Evet, bir hesap makinesi olsaydı. Şimdi kendisiyle kaç kere çarpmak olduğunu söylemiyor ama herhalde bir kere çarptığını varsayıyorum ben.
Bir kere çarpılıyordur burada.
Evet, yani karesi, aslında hangisinin karesi bu sonucu verir gibi bir şey.
Kendisiyle çarpmak.
Birin karesi 111. Evet. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9.